Selamünaleyküm arkadaşlar. Evde kaldığımız bugünlerde birbirimize destek olmak için sizlere masal anlatacağım. Bunu derslerimizde de yapıyorduk. Bazı masalları tekrar etmiş olacak arkadaşlarımız girdiğimiz sınıflar. Anlattığım masallar bu kitaptan, Peygamberimizin anlattığı hikayeler, kıssalar şeklinde. Onlardan bir tanesini anlatacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer tellal iken, pireler berber iken, ben ninemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken. Yeryüzünün üç farklı bölgesinde üç insan varmış. Birisi alaca tenli, yani günümüzde vertigo hastası, birisi kel, birisi körmüş. Cenab-ı Allah bu kullarını kendisini ne kadar çok sevdiklerini ve emirlerine ne kadar riayet ettiklerini imtihan etmek istemiş. Bu amaçla bir meleği insan görünümde onlara göndermiş. Şehrin dışında tek başına bir ağacın altında otururken alaca tenlinin yanına gitmiş melek. Selamun aleyküm kardeşim. Niçin böyle tek başına dertli dertli oturuyorsun demiş. Adam kaldırmış kafasını, şehirden tanımadığı birisi. Ve aleyküm selam kardeşim. Nasıl dertli dertli oturmayayım? Bir baksana şu yüzüme, şu tenime. Herkes benden iğrenerek kaçıyor. Kimse benimle arkadaş olmak istemiyor. Onun için şehrin dışına çıktım, bir başıma bu ağacın altında oturuyorum demiş. Melek, Allah başka dert vermesin, bu da geçer demiş. Nasıl geçecek kardeşim? Gittikçe artıyor. Bak şu yüzümdeki lekelere demiş. İnsan görünümdeki melek, peki sana bir şey soracağım. Allah'tan bir şey isteseydin ne isterdin demiş. Alaca tenli, güzel bir ten ve renk isterdim demiş. İnsan görünümdeki melek adamın yüzüne ellerini sürmüş ve o anda adam iyileşmiş.
İlk önce inanamamış. Gerçekten iyileştim mi ben demiş. Evet, iyileştin. Hemen yanındaki su birikintisine koşmuş. Suda kendisine şöyle bir bakmış. Evet, gerçekten iyileşmiş. Yüzünün rengi o kadar güzel olmuş ki kendisini tanıyamamış. Bunun üzerine melek, başka Rabbinden ne isterdin? Mal olarak sana hangi nimeti vermesini isterdin diye sormuş. Alaca tenli, Rabbimden bana bir deve vermesini isterdim demiş. En sevdiğim hayvan devedir. Bunun üzerine melek karşıda otlayan deveyi göstermiş. Bak, bu senin deven. Artık sana ait. Artık çoğaltırsın ve onunla geçimini yaparsın demiş. Adam ilk önce şaşırmış. Gözlerine inanamamış. Koşmuş devenin yanına, bir bakmış çok güzel bir deve. Karnı da şişmiş. Anladığı kadarıyla hamile bir deve. Yakında da yavrusu olacakmış. İlk önce şaşırmış. Nasıl oluyor bunlar ya demiş. Acaba ben bir rüya mı görüyorum? Yoksa bu adam bir büyücü mü? Nasıl olduğunu merak etmesine gerek yokmuş aslında. Ne olduğu önemliymiş. Hastalığını yenmiş ve kendisine bir deve verilmiş. Adama teşekkür edip elindeki deveyi alıp yularından tutup doğruca evine gitmiş. Melek bu sefer diğer kişinin yanına gitmiş. Bu kişi de kör, kendi evinin yanında oturan kişiymiş. Kapısının önünde oturmuş ve sürekli ağlıyormuş. Melek yanına geldiğinde ona selam vermiş. Kim olduğunu zaten görmüyor, selamına karşılık vermiş. Ve aleyküm selam kardeş demiş. Benim halimi hatrımı sorduğuna göre beni tanımıyorsun. Kimsin, necisin demiş. Melek, ben Allah'ın bir dostuyum. Sana yardım etmeye geldim demiş. Allah'tan bir şey isteseydin ne isterdin demiş. Melek görünümlü kişi bu soruyu söyledikten sonra karşısındaki kişi de kör ne ister? Görmek isteyen bir göz ister. Bunun üzerine melek körün gözlerine ellerini dokundurarak ona şifa vermiş.
Kör bir anda gözlerini açmış, görmediği nimetleri görmüş. Renkleri, kuşları, her şeyi, güneşin ışığını, çimenlerin yeşilliğini, gökyüzünün maviliğini görmüş. O kadar şükretmiş ki kendisine, o kadar şükretmiş ki Allah'a, kendisine verdiği bu nimete karşılık ne yapacağını şaşırmış. Melek görünümlü insan, peki Allah'tan bir şey daha istesen mal olarak ne isterdin demiş. Kör, bir koyun isterdim. Sütünü sağar, sabah akşam içerdim demiş. Bir bakmış ki kapısının önünde bir koyun. O kadar güzel ki tüyleri yumuşacık ve iri, besili bir koyun. Yanına yaklaşmış, bir bakmış ki koyun hamile. Hemen almış koyunun ipinden, teşekkür etmiş onu kendisine veren kişiye. Ve oradan melek görünümlü insan uzaklaşmış. Daha sonra kendi halinde bir kelin yanına gitmiş. Kel o kadar hüzünlü, o kadar dertli ki kendi kendine söyleniyormuş. Ah bu kel kafam, neden saçım çıkmaz ki? Şöyle sırma saçlarım olsa ben de onları güzel güzel tarasam demiş. Ama yok, olmayan şeyi neyle tarayacak? Bunun üzerine insan görünümlü melek kelin yanına varmış. Selam vermiş. Nasılsın kardeş demiş. Nasıl olayım ey yabancı? Görmüyor musun halimi? Kel başıma oturuyorum burada demiş. Peki kardeş, Allah'tan bir dileğin olsa, bir duan olsa ne isterdin demiş. Kel, ne isteyeceğim? Görmüyor musun kel kafamı? Şöyle sırma saçlarım olmasını çok isterdim demiş. Bunun üzerine melek o kel adamın saçlarına ellerini sürmüş, elini çektiği anda sırma saçlar çıkmış bir anda. Adam çok şaşırmış. Hemen başını eliyle yoklamış. Evet, evet saçlarım var. Çok mutlu olmuş. Hemen içeri girmiş, tarağını almış, saçlarını taramış. İnanamamış. Demiş ben rüyadayım. Hayal görüyorum. Herhalde rüyadayım. Kendisini cimciklemiş ama yok, rüya değil. Daha sonra insan görünümlü melek kendisine ne istediğini, mal olarak ne vermem, ne almak istediğini sormuş. O da demiş ki ben inekleri çok severim. Bir tane ineğim olsa çok mutlu olurum demiş. Bunun üzerine adam karşıda otlayan ineği göstermiş. Demiş ki bu artık senin.
Onunla geçimini yaparsın ve Allah'a şükretmeyi de unutmayasın demiş ve yanından uzaklaşmış. Adam gitmiş bir bakmış ki inek çok güzel, besili ve anlaşılan da hamile. Ne kadar güzel demiş, yakında da doğuracak. Ve yıllar yılları kovalamış, uzun bir zaman geçmiş arkadaşlar. Bu uzun zaman sonrasında Cenab-ı Allah gene meleğini göndermiş onlara. Ama eskiden ne haldeyse o hallerini hatırlatmak adına o şekilde göndermiş. Önce alaca hastası olarak, vertigo hastası olarak ilk alaca hastasının yanına gitmiş. Üstündeki elbiseler perli perişan, bir de hasta, yanına giderek selam vermiş. Ey Allah'ın sana nimet verdiği, hastalığını iyileştirdiği ve birçok develer bahşettiği Allah'ın sevgili kulu demiş. Ben çok uzak diyarlardan geldim ve yolda kaldım. Gideceğim yere ulaşmak için senden bir deve istiyorum demiş. Adam sinirlenmiş. Ne demek? Ben alaca hastası mıydım önceden? Ben fakir miydim? Ne demek istiyorsun kardeşim demiş. Bu miras bana annemden babamdan kaldı. Hiçbir şekilde birileri bana bahşetmedi. Annemin babamın malının üstündeyim. Bir de ben önceden hasta değildim. Çok sağlıklıydım. Neden bahsettiğini anlamadım. Hadi var git başka kapıya. Benden sana yardım gelmez demiş. Bunun üzerine alaca hastalığı görünümlü olan melek, eğer yalan söylüyorsan Allah seni eski haline döndürsün demiş. Bunun üzerine bir anda bütün develeri ölmüş ve adam birden eski alaca hastalığına dönmüş. O kadar pişman olmuş, o kadar pişman olmuş ama iş işten geçmiş ve yanındaki insan görünümlü melek onu o haliyle terk edip gitmiş. Daha sonra kelin yanına gelmiş. Tabii kendisi gibi kel bir görünümde ve uzak diyarlardan geldiğinden ihtiyaç sahibi olduğunu ve kendisine bir inek vermesini istemiş. Bunun üzerine kel, ne demek istiyorsun sen ya? Ben nerede kelim? Allah bana bu saçlarımı doğuştan verdi. Ben hiçbir zaman kellik görmedim. Bu inekler bana miras.
Annemden, babamdan miras. Hiçbir şekilde bana bunu birileri vermedi. Ve ben bunları çoğaltmak için çok uğraştım. Yüzlerce işçim var. Bir vadi dolusu ineğim varsa bir o kadar da çalışanım var. Benden sana ekmek yok kardeşim. Var git sen başkasından iste diyerek onu azarlayarak huzurundan kovmaya çalışmış. Bunun üzerine melek demiş ki, eğer yalan söylüyorsan Allah seni eski haline çevirsin demiş. Bir anda o sırma saçlar adamın eline dökülmüş arkadaşlar. Bir sürü, yani bir vadi dolusu sürü de bir anda salgından, hastalıktan ölmüş. İşçiler koşarak yanına gelmiş. Ağam, ağam, bütün inekler öldü. Artık bir tane sağ ineğiniz bile yok demiş. O kadar pişman olmuş ki bir imtihandan geçtiğini anlamış ama iş işten geçmiş. Ve melek onu o haliyle bırakıp terk etmiş. Daha sonra melek kör bir şekilde daha önce kör olan adamın yanına gelmiş. Ey Allah'ın sevgili kulu! Önceden gözlerin yokken sana gözler nasip eden ve sana bir vadi dolusu koyunlar nasip eden Allah'ın adına bana yardım eder misin? Uzak diyarlardan geldim. Aç ve susuzum. Bana bir koyun verir misin? Bunun üzerine kör adam, ey Allah'ın sevgili kardeşi, doğru söylüyorsun. Ben önceden kördüm, Allah bana gözler nasip etti. Ben önceden çok fakirdim, Allah bana bir koyunla bir vadi dolusu sürü nasip etti. Gir, istediğin kadar istediğin koyunu al. Neden sana alıyorsun demem. Bana ne bırakırsan ben ona razıyım. Çünkü ben biliyorum ki Allah'ın bana verdiği nimete şükredersem nimetim artar. Allah'ın bana verdiği nimete nankörlük edersem Allah o nimeti benden alır demiş arkadaşlar. Melek bu sefer demiş ki, ey Allah'ın sevgili kulu, sen bu imtihanı kazandın. Sen kazananlardan oldun. Şükredenlerden oldun demiş. Şimdi arkadaşlar, bu anlatılan kıssada bizlerin çıkaracağı öğütler var. Kıssadan hisseler var. Birincisi, bu evde kaldığımız süreç boyunca Allah'ın bize verdiği nimetleri düşünmemiz gerekiyor. Ve Allah'ın bize verdiği nimetlerde Şükredersek o nimetin artacağını bilmemiz gerekiyor. Eğer şükretmeyip nankörlük edersek de Allah'ın bize verdiği nimetleri elimizden alacağını unutmamamız gerekiyor arkadaşlar. Sahip olduğumuz her şeyin gerçek sahibinin Allah olduğunu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. İşte ben çalıştım, ben çabaladım, benimdir demeyeceğiz. Sahip olduğumuz her şey, evlat, mal, kazanç, ev, her şey, sağlık bile önce Allah'ın arkadaşlar. Biz onların emanetçisiyiz. Biz emanetimizi koruyacağız ama ilk sahibini de asla unutmayacağız. Diğeri de zayıf, güçsüz, fakir insanlara yardım etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Onlara destek çıkmamız gerekiyor. Sadece destek parayla, maddiyatla değil, manevi olarak da destek çıkmalıyız. Hal hatır sorabiliriz. En son burada melek kavramı geçmişti. Meleklerin gözle görülmediğini biliyoruz. Ancak Allah'ın yarattığı varlıklar olan meleklerin insan şeklinde ve çeşitli şekillere girerek bizlerle irtibat halinde olduğu, bizlerle her zaman her yerde bizimle beraber olduklarını unutmamalıyız arkadaşlar. Diğer masalımızda görüşmek üzere. Sağlıcakla, sevgiyle ve selametle kalın arkadaşlar.